Arkadaşlar, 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 sakin olun. Size söz veriyorum, kanım pahasına da olsa cami-i şerifi inşa edeceğim.
Avukat Burhan artık iflah olmaz. Mebus koltuğuna da Zübükzade İbrahim oturur.
Acele etme Bedir hocam, mebusluğa yaraşır bizler de varız. O zübükse ben de Gedikli İhsan'ım.
Vallahi kim ne derse desin ben de adaylığımı koyacağım.
Neden gidip Zübük'le yüz yüze konuşmuyorsunuz?
Konuşalım.
Konuşalım.
Tek aday olmadığını bilsin, hadi yürü. Ondan mı korkacağım?
Hadi yürü.
Geldim, geldim. Oo, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
İbrahim, misafirler geldi.
Al içeri al.
Buyurun, aman yavaş olun. İbrahim Ankara ile konuşuyor.
üç yüz bin mi? üç yüz bine Sultan Süleyman Camii değil, mescit olmaz. Ben vatandaşlarıma söz verdim. Evet. Beyefendiye söyle, bir milyondan aşağı verirse tövbe kabul etmem. Geçin oturun, oturun. Öyle mi diyor? Evet.
Beyefendi dediği kim ola ki?
Kim olabilir ki?
He.
Başbakan beyefendi. Başbakanmış.
Seçimi hiç merak etmeyin. Geçimi değil, seçimi. Sen şimdi doğruca Bayındırlık Bakanlığı'na git. Bayındırlık. Selamımı söyle. Kamışlık çayının üstüne baraj yaptırmak istiyoruz. Garaj değil, baraj, baraj. Anladın mı? İsterse beş yüz milyon olsun. Ankara, çık kızım aradan. Ankara, sen misin? İyi be.
Barajı nere? Canım suyu da bir yerden bulur getirir elbet.
Beri bak, kaç gecedir Sanayi Bakanlığı telefonla arıyorum çıkmıyor. Yoksa kar gazinosunda cıbıl karı mı oynatıyor he? Oynatır ulan. Vallahi oynatır. Ne oluyor? Hı? Biz burada millet için çalışıyoruz. Sanayi Bakanı'na da söyle, buraya bir fabrika istiyorum. Seçimden önce fabrikanın temeli atılmalı. Ne fabrikası mı? Canım orasını da siz düşünün. Bu siparişlerimi aynen istiyorum. Hadi güle güle. Gözlerinden öperim canım benim. Aynen, aynen canım. Ne geveze adam ya, üf. Buyurun, buyurun. Yabancı mısınız?
Buyurun.
İçeri buyurun. Bu fabrika meselesi aramızda kalsın arkadaşlar. Metresi bir lira olan yer, fabrika kurulacak deyince yüz liraya fırlar.
Haklısınız efendim.
Haklısınız efendim, haklısınız.
Bu işi sessizce aramızda halledelim.